Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru soruldu. Çalgı aletli, oyunlu, kadın erkek karışık düğünlere gitmenin hükmü nedir? Yani böyle düğünlere davet ediliyoruz ve gitmek mecburiyetinde kaldığımız oluyor. Bu düğünlerin hükmü nedir? Şimdi kardeşlerim, maalesef her hususta olduğu gibi düğünlerimizde de Allah'ın ve Resulünün emri dışında işler yapılır hale gelmiştir. Birçok Allah'ın haram kıldığı işler düğünlerde işlenmekte. Resulünün razı olmadığı, hoşuna gitmediği ya da emretmediği işler düğünlerimizde adet olarak yerini almıştır. Şimdi günümüzde düğünlerde içkiler içilmekte, kadın erkek karışık oyunlar oynanmakta ve buralara davet edilen insanlar da sırf akrabam, eşim, dostum, arkadaşım kırılmasın diye böyle düğünlere iştirak etmek mecburiyetinde kalmaktadır. Bu durumda ne yapması gerekiyor bir Müslümanın? Öncelikle şunu söyleyeyim ki kardeşlerim, böyle düğünlerin hiçbirisi, yani içkinin, kadın erkek karışık, şeriata uygun olmayan oyunlu, eğlenceli düğünlerin hiçbirisi caiz değildir. Bir Müslümanın buralara katılması ve buralarda oturması caiz değildir. Ancak böyle bir düğüne davet edilmiş isek ve bir şekilde gidip hayırlı olsun dememiz gerekiyorsa en kısa yoldan düğünün başka bir anında gidip düğün sahibini görmeli ve hayırlı olsun dileğimizi iletip takımız varsa verdikten sonra oradan uzaklaşmalıyız. Örneğin evinde hayırlı olsun için gidilmeli, salonda düğün yaptığı zaman iştirak edilmemeli ya da başka bir ortam bulunup gidip hayırlı olsun dilekleri iletilmelidir. Onun da gönlü alınmalıdır. Ama insanların gönlü kırılacak ve üzülecek olması hiçbir zaman Allah'ın kızmasından, gazaplanmasından ve peygamberin hoşnut olmamasından elbette önemli değildir. Kim kırılırsa kırılsın, kim dökülürse dökülsün önemli değil kardeşlerim. Allah ve Resulünün emretmediği işlerin olduğu düğünlere iştirak etmemeli. Gitmek mecburiyetinde kalıyor isek bir an önce hayırlı olsun deyip oradan uzaklaşmalıdır. Bu tavrımızı insanlara gösterdiğimiz takdirde insanlar artık bir daha böyle düğünlere bizi çağırmayacaktır. O halde inancımızın gereğini yerine getirelim ve böyle düğünlere katılmayacağımızı açık bir şekilde ortaya koyalım ve bu düğünlerin başka dönemlerinde, başka günlerinde düğün sahiplerini hoşnut edelim. Kimsenin de kalbini kırmadan inancımızın gereğini yerine getirelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.